Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz annemle lollipop aldık. Şimdi de e, açıyoruz. İzleyin bizi.
Evet. Bugün Çınar okula başladı ve okulda çok iyiydi. Gayet uyumluydu. Arkadaşlarıyla ve öğretmeniyle tanıştı. Çok güzel geçti. Bu yüzden Çınar'a ödül aldık. Böyle bir ödül aldık. Şimdi açacağız.
Bir de bir tane daha ödül var.
Bakalım içinden neler çıkacak.
Bir tane bir de bir tane daha ödülümüz var.
Evet, onu da sonra açacağız anneciğim.
Aha. Aha. Evet. Evet. Ver. Şey. Şey.
Aç bakalım. Şuradan açarsak daha kolay olur. Bir dakika ver bana. Heh. Şöyle aç. Şuradan, şuradan. Şunu, şunu çıkar. İşte bu kadar. O, a, tut çek bakayım. Aa, çıkmıyor. Aa, bu çok güçlü. O zaman şöyle yapalım.
Kam kumarı. Evet.
O zaman açılır bence. Ne dersin? Ben yardımcı olayım.
Evet.
Bantları çıkartayım. Ah! Açıldı. Aa, patates kızartması çıktı. Bizim de var bundan. Hatırladın mı? Bir de kedi çocuk stickerları çıktı. Patates kızartmasını koyalım şöyle. Yani böylece iki tane patates kızartmamız oldu Çınar. Kahvaltınız hazır. Patates kızartması. Buyurun, afiyet olsun.
Anne, bunu çıkartır mısın?
Çıkart, yapıştır. Nereye yapıştıracağım? Yumurtaya yapıştıralım. Ona da olur, o da olur. Yapıştır anneciğim. Yumurtaya mı buna yapıştıralım istersen. Buna olur mu?
Ne olur.
Tamam. Yardım edeyim mi? Bakayım. Şöyle küçük çıkartayım ben. Sen büyük çıkart.
Aa, böyle mi?
Evet.
Evet.
Nereye? Şuraya. Bir tane buraya yapıştıralım. Evet. Şöyle. Bir tane şu tarafa.
Lalt bugi.
Tamam. Bir de arkasına.
Ona bir tane kaldı. Onu da şuraya mı yapıştırsak? Bunun yanına.
No, hayır.
Üstüne mi? <laughs> O zaman bu kedi çocuk patatesi oldu.
Artık bunu kere çeviriyor.
Bunu sadece kedi çocuk yiyebilir. Yani sen. Ye bakalım kedi çocuk. Hmm, afiyet olsun. Sonra şekerini yersin.
<laughs>
<laughs>
Aa!
Büyük kocaman lollipop oyuncağımızı açtık. İçinden patates ve bir tane lollipop çıktı. Ve stickerlar da var tabii ki. Onları da yapıştırdık. Şimdi şekerimizi yemeye gidiyoruz. Hoşçakalın.